Evet. Aldığım garip ve esrarlı telefon beni şaşırttı ama gittim. Saat tam 5'te bardan içeri daldım. Kimse görünmüyordu. Etrafta bir ölüm sessizliği vardı. Fakat barda oturan kızıl saçlı afet bu sessizliğe hayat katıyordu. Ben de hayatı sevdiğimden haşin adımlarla kızıl saçlı afete doğru ilerledim. Barmen her zamanki gibi viskimi önüme sürdü, bir solukta yuttum. O anda damarlarımın en ücra köşelerine kadar tatlı fakat yakıcı bir ateşin yayıldığını hissettim. Sigaramdan bir nefes çektim, duman ilk nefeste topuklarıma kadar indi. Kızıl saçlı afete baktım, beni süzüyordu. Bakışlarında işte hayalimdeki erkek der gibi bir ifade vardı. Ama o anda arkamda iki soğuk bakışın ensemi ürperttiğini hissettim. İşte şimdi ölümle burun burunaydım. Emektarı 45'liğime davrandım, arkamdaki kerizlerin alnına imzamı bastım. <laughs> Sinek gibi duvara yapıştılar. Sonra kızıl saçlı afetin belinden kavradım ve tam hayat iksirinden tadacakken ah telefon! Velda zor durumdaydı. Hemen yetişip onu kurtarmalıydım. Yıldırım gibi bardan dışarı fırladım. Azrail tırpanı elinde Velda'nın yakasına yapışmıştı. Yatak odasından içeri fişek gibi girdim. Gördüğüm manzara korkunçtu. Panter gibi gorilin üstüne sıçradım ve onu 36. kattan cehenneme postaladım. Tatlı Velda, nerede kaldın zehir afiyem diye inledi. İşte yanındayım bebek diye cevapladım. Sonra ıslak dudaklarına yapıştım, öptüm. Öptüm, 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 öptüm.
Oha, oha! Yazıklar olsun, sen artık iyice elden çıkmışsın be! Senden ne köy olur ne de kasaba!
Ne?
Puh, rezil herif! Allah kahretsin! Dur, bir de ben okuyayım şunu. Bakayım neler var.
Buyur.
Hadi beyler, ben kaçıyorum.
Otur yahu, nereye?
Oğlum yarın iş var.
Daha bir yudum bile içmedin.
İçemem ki, sabaha döküle döküle işe gidersem ustabaşı bozuk çalar, olmaz.
Yapma ya. Ay senin usta başını be!
Söz, söz! Ben sizin gibi ipsiz sapsız, dertsiz tasasız değilim. Geçerken bizim Yaman'a bir bakayım dedim, size takıldım işte.
Ah işte, iti an çomağı hazırla.
Hoşt, hoşt!
Kızma yahu, hani iyi insan lafının üstüne gelir dedik yani.
Neşeniz bol olsun!
Sağ ol.
Oh, maşallah!
Su ver, su! Ne o ya? Kemal Baba bugün erken sızmış.
Ne yapsın garip?
Ah ulan kambur felek! Şu hale bak! Bu Kemal Baba var ya, en ağır işçi namussuzu. İyilik işçisi. Herkese şans dağıtır, sonunda yorulur, sızar kalır.
Bırak onu! Sen kendi içkini iç, bu meret adamı çarpar.
Kusura bakma babacığım, bir emrin var mı diye soracaktım. Meze falan.
Var! Var ama bu meze başka meze, nameli meze.
Neden saçların beyazlanmış arkadaş? Sana da benim gibi çektiren mi var? Görüyorum ki her gün meyhanedesin, yaşamaya küstürüp içtiren mi var? Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim, o bana dert, ben ona mutluluk verdim. Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime, bilmem ki bu dünyaya ben niye geldim? Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime, bilmem ki bu dünyaya ben niye geldim?
Katlanmayı bilmeyen aşkı çekemez. Aşka mahkum edilen garip gülemez. Ben de yanmışım senin gibi arkadaş. Dünyanın kahrı bitmez böyle arkadaş. Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim. O bana dert, ben ona mutluluk verdim. Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime. Bilmem ki bu dünyaya ben niye geldim? Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime. Bilmem ki bu dünyaya ben niye geldim? Dur ol evlat, dur ol!